İngiltere, Oxford Üniversitesi'nde öğrenim görebilmek için her yıl binlerce aday ter döküyor. Oxford'da matematik filozofu olan Joel David Hamkins, mülakatlarda sordukları 3 soruyu ve yanıtlarını açıkladı. Söz konusu sorulara cevap vermek, iyi bir akıl yürütme yeteneğine sahip olmayı gerektiriyor. Videoda yer alan 3 sorunun tamamı son yıllarda Oxford Üniversitesi Felsefe Bölümü kabul sınavında soruldu. Hemen hemen tüm adaylar başlangıç sorularına doğru yanıt verdi. Ancak takip eden sorular o kadar kolay değil. İşte Oxford Üniversitesi'nin mülakat soruları. İyi şanslar. Birinci soru. Stephanie'nin sürprizi. Stephanie arkadaşları Rowan ve Colleen'i evine davet etti. Onlara mor karelerden birinin altına bir hediye sakladığını söyledi. Stephanie özel olarak Rowan'a hediyenin satır numarasını ve Colleen'e ise yer aldığı sütunu söyledi. Bu konuşmalardan herkesin haberi oldu. Rowan, hediyenin nerede olduğunu bilmiyorum ama Colleen'in bilmediğini de biliyorum. Colleen, İlk başta hediyenin yerini bilmiyordum ama şimdi nerede olduğunu biliyorum. Rowan, Bu durumda artık nerede olması gerektiğini de biliyorum. Soru: Hediye hangi karenin altında? Videonun sonunda cevabı bulabilirsiniz. Bunun için videoyu bir dakika durdurup düşünebilirsiniz. Gelelim ikinci sorumuza. Karo Partisi. Sheila ve Colin bir partide eğlenmektedir. Renkli karolardan birinin altına bir sürpriz gizlenmiştir. İki arkadaşa özel olarak sürprizin nerede olduğunu hakkında bir bilgi verilir. Buna göre Sheila karonun şeklini, Colin ise karonun rengini bilmektedir. Bu ve başka bir bilgi verilmediği herkes tarafından bilinmektedir. Ev sahibi, sürprizin nerede olduğunu ikinizden biri biliyor mu? Garip bir sessizlik. Uzun bir sessizlik. Ev sahibi, şimdi biliyor musunuz? Daha garip bir sessizlik. Sheila ve Colin aynı anda, şimdi nerede olduğunu biliyorum. Soru: Sürpriz nerede?
Sorunun cevabı videonun sonunda. Bunun için yine videoyu durdurup bir dakika düşünebilirsiniz. Gelelim üçüncü sorumuza. Alice'in kutuları. Alice arkadaşları Caroline ve Suzan'ı evine davet etmiş ve önlerindeki masaya birkaç kutu koymuştur. Kutular ise şu şekilde. Küçük kırmızı kutu, orta boy kırmızı kutu, büyük siyah kutu, küçük mavi kutu, büyük mavi kutu. Ardından Alice arkadaşlarına kutulardan birine bir hediye koyduğunu söyler. Özel olarak Caroline kutunun rengini, Suzan'a da kutunun boyutunu açıklar. İkisi de birbirlerinin bu bilgileri aldıklarından haberdardır. Caroline, hediyenin hangi kutuda olduğunu bilmiyorum ve Suzan'ın bilmediğini de biliyorum. Suzan, sen konuşmadan önce hediyenin hangi kutuda olduğunu bilmediğini biliyordum. Caroline, ah şimdi bunu söylediğine göre birden aklıma hediyenin hangi kutuda olması gerektiği geldi. Soru: Hediye hangi kutuda? Sorunun cevabı videonun son bölümünde. Videoyu durdurup bir dakika düşünebilirsiniz. Gelelim cevaplarımıza. Birinci sorunun cevabı A2. Rowan sürprizin nerede olduğunu bilmiyorsa üçüncü satırı eleyebiliriz. Üçüncü satır söylendi. Doğru kareyi bilirdi. Üçüncü satır söylenseydi doğru kareyi bilirdi. Colleen'in bilmediğini biliyorsa dördüncü satırı eleyebiliriz. Çünkü tek yol bu olurdu. Colleen'in başlangıçta doğru kareyi bilmesi mümkün olabilir. Eğer C4 olsaydı. Colleen şimdi doğru kareyi biliyorsa kendisi için tek bir seçeneğin kaldığı sütunu biliyor olmalıdır. Bu sütun A'dır ve dolayısıyla doğru kare A2'dir. İkinci sorunun cevabı kırmızı üçgen. Sheila'nın diyalogdan önce doğru kareyi bilmesinin tek yolu ona kare söylenmesidir ve Colleen'in bilmesinin tek yolu da ona sarı söylenmesidir. Ev sahibi ilk soruyu sorduğunda sessiz oldukları için doğru döşemeyi bilmediklerini varsayıyoruz ve böylece kare ve sarı karoları eleyebiliriz. Sheila'yı daire söylenmiş olsaydı şimdi doğru döşemeyi bilirdi. Çünkü geriye sadece bir daire kaldı.
Colleen'e mavi denilseydi o da doğru döşemeyi bilirdi. Ancak ev sahibi ikinci soruyu sorduğunda ikisi de sessiz kaldığından doğru döşemeyi bilmediklerini varsayabiliriz. Ve bu nedenle döşemenin kırmızı ve üçgen olması gerektiği sonucunu çıkarabiliriz. Üçüncü sorunun cevabı küçük mavi kutu. Bu soru diğerlerinden biraz daha zor. Çünkü çizim yok. Bunu kolaylaştırmak için sütunların kırmızı, siyah ve mavi olduğu ve satırların küçük, orta ve büyük olduğu 3x3'lük bir tablo çizme ile kolaylaştırılabilir. X ile işaretlenmiş olası kutular böylece şu şekilde görünecektir. X 0x, X 0 0, 0 x x. Caroline kutuyu bilmiyorsa cevap siyah olamaz. Eğer Suzan'ın bilmediğini biliyorsa Caroline'e kırmızı da söylenmiş olamaz. Çünkü ona kırmızı söylenmiş olsaydı o zaman Suzan'a orta denilmiş olma ihtimali vardır. Bu durumda Caroline söylenmezdi. Suzan'ın bilmediği bildiğini söyleyebilmek. Caroline mavi dendiğini gösteriyor. Şimdi Caroline konuşmadan önce Suzan, Caroline'in doğru kutuyu bilmediğini biliyorsa Suzan'a büyük söylenmiş olma olasılığını ortadan kaldırabiliriz. Eğer ona büyük denilseydi Caroline'in bilmediği kesin olarak bilemezdi. Kutu mavi olduğundan ve büyük olmadığından geriye kalan tek seçenek küçük ve mavidir.